Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir lavaş tarifi vereceğiz ve süt kullanacağız. Çok güzel bir lavaş tarifi sizlere vereceğiz. Püf noktalara çok dikkat edin. 2 su bardağı süt, 1 paket kuru maya 10 gram, 1 yemek kaşığı şeker. Maya çok güzel kıvam alsın diye 3 yemek kaşığı unu ekliyorum. Kalan unu da yavaş yavaş ekliyoruz. 1 tatlı kaşığı tuz. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Yağ en son ekledim ki ele yapışmasın. Süt yerine su kullanabilirsiniz. Süt biraz daha yumuşak, biraz daha beyaz bir renk veriyor ekmeğe. Bu tamamen arzu isteğe bağlı. Sade suyla da yapabilirsiniz. Hamurumuz toparlandı, kendine geldi. Bir saat dinlendiriyorum. Hamurumuz mayalandı. Tezgaha hafif un. Mandalina büyüklüğünde bezeleri yapalım. Evet, ince bir poşetle üzerini kapatın ki kurumasın, kabuk tutmasın. Hepsini böyle açıyoruz. Tavayı iyicene ısıtalım yüksek ateşte. Birinci tarafını fazla bekletmeden hemen çevirelim. Sütlü gerçekten çok yumuşak ve lezzetli oluyor. Tavaya yağ sürmedik. Tabağa aldıktan sonra üst yüzeyini sadece yağlıyoruz. Hepsini üst üste koyunca otomatikmen öbür tarafı da yağlanmış olacak. Şöyle üst tarafına tereyağı sürmeniz yeterli. Ekmeklerimizi pişirdik. Sırf üst tarafı yağlarsanız alttakinin üstü de bunun altını yağlar. Şöyle bakın.
Evet, böyle sade bile çok mükemmel yenir. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Tariflere uyarsanız sizler de böyle güzel ekmekler, lavaşlar yaparsınız. Şimdiden herkese afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin.